Muhammed abi, makinenin aküsünün durumu perişan durumlarda. İşte gördüğün gibi her taraf asit olmuş. Asit, aküden asit kaçırmış. Akü, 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 aküden hep bunlar kimyasal. Akü, akünün elektrolit, asit, bunlar oksit, kimyasal. Bunlardan kaçırmış abi makinenin içi. Akünü de söktük abi. Forkliftin aküsü de bu halde abi. Görüyor musun abi aküyü bak. Forkliftin aküsü bu halde Muhammed abi. Akü çürümüş akü. Akü çürümüş akü. Bak bak akünün halini görüyor musun Muhammed abi? Akünün durumu kötü. Bu akünün de bir bakıma girmesi lazım. Bundan dolayı kısa devre yapıyor. Akü kısa devre yapıyor Muhammed abi. Görüyor musun akü? Akü. Makinenin aküsü sıkıntılı. Bunun da akü bakıma gitmesi lazım.